Merhabalar sevgili yengeçler ve özellikle yükselen burcu yengeç olan danışanlarım, arkadaşlarım, izleyicilerim, takipçilerim. Ee, sevgili yengeçler, iki bin yirmi Aralık ayı yorumlarımla karşınızdayım. Fakat ayın başı, yani ayın biri değil, otuz Aralık, otuz Kasım'dan itibaren dikkate alacak olursam, otuz Kasım, yani ay takvimine göre bir önceki dolunaydan dikkate alacak olursam otuz Kasım'daki dolunay on iki ve altıncı evinizi tetikledi. Dolayısıyla sizin için aslında Güney Ay düğümü yönünde düşünecek olursak altıncı eviniz, yani sağlığınızla ilgili de bir risk doğurmuş olabilir ya da çoktandır ihmal ettiğiniz bir sağlık probleminiz varsa bunu e, yoluna koymak üzere bir gayretiniz olması gerekmiş olabilir. Şimdi bu ikizler dolunayını yengeç olarak tabii on ikinci evinizde yaşadınız ve ruh sağlığınızla ilgili de aslında biraz motive olduğunuz, ufak ufak aslında yükseldiğiniz, moralinizin tamamlandığı bir dönemde olabilirsiniz. Her ne kadar satürn sizin artık yedinci ev noktanızı, yani aile ve eşle olan sıkıntılarınızı, iş ortağınızla olan sıkıntılarınızı belki son noktalarından törpülemiş ve yormuş olabilir sizi Ekim-Kasım aylarında. Ama yine de on ikinci ev tetiklendiği vakit böyle bir dolunayda artık tamamlanma etkisi verir. Bir yandan da işinizi kaybetme ihtimali ayın şöyle güney ay düğümü altıncı evinizi etkilediği için özellikle on iki ve altı birlikte çalışacağından otuz Kasım'dan itibaren bir iş kaybetme ihtimaliniz, artık bunun sonuna gelme ihtimaliniz önümüzdeki bir sonraki altı hafta boyunca böyle bir ihtimaliniz var sevgili yengeçler. Fakat e, tekrar söyleyecek olursam bu bir tamamlanma etkisidir ve Aralık ayı oldukça güzel. Aralık ayı için güzel şeyler söyleyeceğim ama yine de işinizi kaybetme ihtimali aklınızın bir kenarında dursun. Buna özel belki bir gayretiniz olabilir son haftalar. E, şimdi otuz Kasım ay tutulması dedik. Sonrasında Merkür yirmi birine kadar Yay burcu üzerinde. Dolayısıyla aslında iletişim trafiğiniz çok hızlı. İşiniz son derece hızlı, işiniz çok hızlı ve rutin ilerliyor olabilir. Yani yapmanız gerekenler yılı kapatmak için belki de arka arkaya ve daha hızlı bir turla önünüze düşüyor olabilir. on beş Aralık'a kadar Venüs on beş Aralık'a kadar Venüs de Akrep Burcu'nda, sonrasında Yay Burcu'na geçmiş olacak. Parasal anlamda on beş Aralık'tan sonrası daha iyi. Fakat şimdi bununla ilgili en önemli detay on dört Aralık'ta yirmi üç derece Yay Burcu'nda bir e, güneş tutulması yaşayacağız. Bu yılın en önemli güneş tutulması sevgili yengeçler. Dolayısıyla bu yirmi üç derece yayda olduğu için öncelikle ateş grubu burçların üzerinde bir e, yükse-, yükseleniniz var mı? Eğer güneş burcunuz yengeçse ya da ateş grubu burçların üzerinde bir Venüs'ünüz, Jüpiter'iniz var mı diye bakıyor olmanız gerek. Özellikle yirmi üç derece e, civarındaysa bu çok önemli.
Yani artı eksi beş derece olarak dikkate alabilirsiniz. Bu sizin altıncı evinizi öncelikle tetikliyor. Dolayısıyla bu güneş tutulması, yani güneşin ışığının buraya geliyor olması belki de yeni bir iş ihtimali veriyor size. Sonraki altı ayımızı en az etkileyeceği için bu güneş tutulması iki bin yirmi birin konuları aslında sizin için. Üstelik de artık yavaş yavaş Jüpiter'le satürn sekizinci evinize geçtiği için belki birinin desteğiyle yepyeni bir işiniz olabilir, bir iş ortaklığınız olabilir sevgili yengeçler. Ee, şimdi yükseleniniz yengeçse özellikle altıncı eviniz tetikleneceği için yepyeni bir işe e, merhaba diyebilirsiniz. Yepyeni bir iş ortamına dahil olabilirsiniz. Belki çoktan planladınız ve geçişiniz bu yönde olacak. Ee, yeni bir iş kurabilirsiniz kendinize. Üstelik teknolojiyi dahil edeceğiniz bir iş olacak. Belki de internet ortamından bir işiniz olabilir. Sevgili yengeçler, bu konulara lütfen biraz daha Aralık ayı boyunca eğilin. Çünkü önümüzdeki dönem satürn ve Jüpiter'in kavuşumundan sonraki dönem Kova'yı daha çok tetikleyecekleri, sıfır derecede birleşecekleri için dolayısıyla sizin de İşinizde öncelikle teknolojiyi birebir kullanmanız mecburiyeti olacağı bir döneme giriyorsunuz. Şimdi altıncı eviniz tetiklenirse aynı şekilde on ikinci eviniz de bir güneş tutulmasına maruz kalacaksa sağlıkla ilgili hızlı bir iyileşme, hızlı bir ameliyatla tamamlanma ya da psikolojinizi düzeltmek üzere artık biraz kendi self motivasyonu <laughs> yükseltmek, kendi motivasyonunuzu yükseltme dönemine girecek olabilirsiniz. Şimdi benim öncelikle tavsiyem şu. Jüpiter ve Satürn'ün Kova'da birleşmesi ve bir hava grubunda birleşmesi sizin artık biraz bu içe kapalı moddan kurtulmanızı, kendi itibarınızı ve toplum önündeki statünüzü ben artık buyum diye ortaya koymanızı gerektirecek hareketlere veya eğitimlere mecbur bırakıyor sizi. Bununla ilgili eğitimler almanız gerekiyorsa şimdiden planlayın. Kendinizi daha bir geliştirmek için belki dil öğrenmeniz gerekiyor. Belki yaşı küçük bir arkadaşımsınız da e, üniversitede nasıl bir seçim yapmanız gerektiğini düşünüyorsunuzdur. Ya da evlatlar, çocuklar için bunu düşünüyor, öngörüyor olabilirsiniz. Dolayısıyla e, önümüzdeki yirmi yıl teknolojiye mecbur kalacağımız, birebir içinde olacağımız dönem olacağına lütfen ikna olun sevgili yengeçler. Ve ayın ortasında artık bu on dördündeki güneş tutulmasından hemen sonra on yedisinde satürn artık Oğlak Burcu'nda, yani toprak, yani atalet, e, eylemsizlik noktasındaki e, serüvenini, iki buçuk yıllık serüvenini artık Kova'ya taşıyor. Ve bir hava grubu burç bizi o teknolojiye işte mecbur bırakacak. Kova ne demekti? Teknolojiydi, ilaçlardı, yeni e, yöntemlerdi, bilgi çağıydı, bilgi gerekliliğiydi. Yeni bir şey bilen daha ön planda, silahlanandan daha ön planda olduğu artık bilinen bir gerçek ve on yedi Aralık'ta satürn artık Kova'ya geçiyor. Bizi de dolayısıyla sizin sekizinci evinizi tetikleyecek.
Ee, ve aynı şekilde Jüpiter de bir yıl boyunca burayı destekleyecek. Ayın on dokuzunda da Oğlak Burcu'nu Jüpiter terk ediyor. İki gün arayla ve o da Kova Burcu'na geçiş yapıyor. Şimdi Oğlak Burcu'ndayken dünya tabii ki çokça sarsıldı. Dünyada belki bu işte Covid'le ilgili problemler, seçim sıkıntıları, bir takım para krizleri, büyük şirketlerin iflas noktaları, buna benzer biliyorsunuz çokça detayı ben size iki bin on sekizin sonunda, iki bin on dokuzdan da önce anlatmıştım, aktarmıştım. iki bin on dokuz videolarımda da yine benzer şeyleri aktardım. Oğlak üzerinde Satürn'ün, Plüton'un ve aynı şekilde Jüpiter'in bulunması bizi gerçekten sınırlarla ilgili problemler yaşamaya mecbur etti. Dolayısıyla şimdi yengeç olarak tabii ülkemizi de ilgilendiren bir detay. Şimdi sekizinci evine geçiş yapıyor Jüpiter'de, Satürn'de. O anlamda biz artık hem sizler yengeç olarak hem ülkece teknoloji konusunda biraz daha iyi, nitelikli, donanımlı olmak zorundayız. Daha da bir şansımız bu anlamda yüksek olacak. Şans faktörünü açıklayacağım. yirmi bir Aralık'ta sıfır noktasında kavuşum yapacak bu iki büyük gezegen. Jüpiter büyük iyicil, büyük şans noktamız ve Satürn baş öğretmen. Satürn'den korkmayın. Satürn baş öğretmen size bir şeyi kafamıza vura vura öğretir. Ee, bakalım öğrendik mi diye tekrar tekrar sınar. Gerçekten etik davranıyor muyuz diye bulunduğu burç üzerinden, yani kovaysa kova, oğlaksa neydi? Adaletli, disiplindi, paraydı, milimetrik olarak etik değerlere saygılı mıydık? Hukuk kurallarına, sağlık problemlerine, kurallarına saygılı mıydık? Milimetrik takip etti ve Satürn o noktadan cezalandırdı. Şimdi Satürn şimdi bizi e, elektronik noktasında ve kova çağının gerekleri, haberleşme düzeni e, ve bilgi teknolojileri anlamında bakalım donanımlı mıyız diye izliyor olacak. Bir yıl Satürn'ün bu iki bin yirmi üçün Mart ayına kadarki serüvenine Jüpiter eşlik edecek. Bir yıl, yani iki bin yirmi birin son günlerine kadar Jüpiter neredeyse on üç ay burayı destekleyecek. Ama hava grubu bir burç üzerinde olduğu için biz de onların düzenine uyum sağlama mecburiyetimiz var. Yani Aralık ayı yorumunun içinde iki bin yirmi birin mecburiyetlerini anlattım size. Teknolojiye e, mecbursunuz öğrenmeye, bunları öğrenmeye, e, teknoloji aşamalarını kaydetmeye, yenilerini öğrenmeye e, mecbursunuz. sekizinci evinizden etkileneceksiniz. Dolayısıyla sadece bireysel bazda şeyler söylemek çok doğru bulmuyorum. Ve sekizinci ev konuları neydi? Krizler, ameliyatlar, iyileşme noktaları, miras konuları, miras hukuku, sekizinci ev ortaklıklar noktası, eşin parası, eşinizin şartları iyileşecek olabilir bakın. Eşiniz bir anda iyi bir gelire, kademeli olarak belki çok noktadan gelire sahip olabilir. Ya da hedefiniz olan bir şeyi satın alıp Kademeli olarak bir fakirleşme söz konusu olabilir ama yani bu borcu ödeme diyelim biz ona. Mesela ev aldınız ve o borcu ödüyorsunuz. Bu sizin belki sıkıntıya sokabilir kademeli olarak ama sekiz bu krizleri yaşıyorken Jüpiter oradan destek vereceği için o borcu, o evi ödeyerek size kazandırabilir. Dolayısıyla aslında biraz da disiplin gerektiriyor. Son olarak otuz Aralık'ta Yengeç Burcu, yani sizin burcunuz, sizin yükseleniniz üzerinde bir dolunay var ve bu sekiz derece olduğu için de öncü burçlarda, yani Yengeç gibi Koç üzerinde ya da Oğlak üzerinde ya da Terazi üzerinde yükseleniniz var mı diye bakıyor olmanız lazım. Güneş burcunuz yengeçse, yükseleniniz yengeçse yine Koç'ta, Yengeç'te, Terazi'de, Oğlak'ta e, Jüpiter'iniz var mı, Güneş'iniz var mı, bunlara bakıyor olmanız lazım. Venüs'ünüz var mı? Eğer ki varsa ve bu sekiz derece civarındaysa, yani üç dört dereceden başlayıp on beş on altıncı dereceye kadarki aralıktaysa ev alabilirsiniz, mülk alabilirsiniz, yeni yıla bir araba alarak girebilirsiniz ya da bunlarla ilgili karar alırsınız. Bunun da etkisi en az on dört gün sürer. Bu kararı aldınızsa Ocak ayı içinde de bu karar konusunda e, ısrarcı olabilirsiniz. E, ama e, tekrar belirtecek olursam büyük riskler almayın. E, sekizinci ev noktasında bir kriz yaşamayın. E, düzenli olarak e, bir para kaybına sebep olmayın ama bir mülk almak konusunda yengeç hiçbir tedirginlik yaşamaz demiştim. E, konservatifte bir burç. Dolayısıyla bu yılı belki de güzel bir kutlamayla kapatabilirsiniz. Bir ev alarak belki de, belki bir başka bir hobiye başlamak da olabilir. Tabii yengeç sonuçta ana babayla da ilgili, hobilerle de ilgili. Dolayısıyla bir ev alarak ya da anne babayla ilgili bir karar alarak yengeç çerçevesinde dördüncü ev konularında bir karar alarak da başlayabilirsiniz bu döneme. Ee, aynı zamanda tabii birinci evinizden etki alacağınız için, yani sizin yükseleninizde e, bu dolunay, dolayısıyla kendinizle ilgili çok radikal kararlar da alabilirsiniz. Kişiliğinizle, yapınızla, sosyal statünüzle ilgili çok radikal kararlar da alabilirsiniz. Bir estetik operasyon yapıp bakışlarınızı da değiştirebilirsiniz. Ya da işte e, çocuğunuz olmuyordur da çocukla ilgili bir doktor desteği almak isteyebilirsiniz. Buna benzer çok radikal kararları da alma ihtimaliniz var. Dolayısıyla Aralık en önemli ayımız iki bin yirminin içinde ve iki bin yirmi birden sayabiliriz. Jüpiter Satürn'ün bu kavuşumu ve on beş on dördündeki Güneş tutulmasını da dikkate alarak bu ayı aslında iki bin yirmi birden sayabiliriz. Siz iki bin yirmi bire geçtiğinizi farz ederek şimdiden bu videoyu izlediğinizden itibaren motivasyonunuzu lütfen yüksek tutun. Kendinizi de psikolojik olarak aşağı çeken bir takım insanlardan lütfen uzaklaştırın. Artık onlara mecbur olmadığınızı düşünün. Aklınızı uzaklaştırın, mesafe koyun. Teknolojiyi öğrenmeye, yenilikleri öğrenmeye, İşinizi, hobilerinizi yenilikler üzerinden yapmaya gayret etmeye özen gösterin. Benimle danışanlarım ağırlıklı olarak Skype üzerinden görüşüyor. Bazen ev hanımlarıyla bile Skype üzerinden görüşüyorum. Ee, ki onlar aslında bunlara çok ihtiyaç duymuyorlar. Normalde Instagram görüşmeleri yapıyoruz veya işte WhatsApp üzerinden WhatsApp aramaları yapıyoruz ama hepsini deniyoruz. Hepsini karşılıklı öğreniyoruz. Ee, kişisel doğum haritanızı hayatınızda bir defa benle çalışarak ya da başka bir astrolog arkadaşımdan hizmet alarak bunu e, öğrenin derim. E, bu konuda bir raporlama yapan bir astrologla çalışmanızı öneririm. Sadece bir e, telefon görüşmesi değil. Ee, sorularınızı bekliyorum. Umarım iki bin yirmi bir çok içinize siner. Umarım iki bin yirmi bir sonraki yirmi yıl hatırlanacak bir başlangıç yaparak başlarsınız. Görüşmek üzere sevgili yengeçler. Hoşça kalın.